Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Afyonkarahisar Anıtpark Meydanı'nda düzenlenen muazzam bir toplu açılış töreninde kitleleri etkileyen bir konuşma gerçekleştirdi. Bu önemli etkinliğe katılan vatandaşların yoğun katılımı nedeniyle Afyonkarahisar İl Sağlık Müdürlüğü, Acil Sağlık Hizmetleri Başkanı Doktor Ahmet İlker Çınar'ın liderliğinde alanda tam donanımlı iki sahra hastanesi, üç ulusal medikal kurtarma aracı, on ambulans ile yüz on iki acil sağlık ekibi ve U M K E ekipleri konuşlandırıldı.
Bir amacımız yok. Direkt tahliye ediyoruz. Direkt tahliye ediyoruz. Koridorda binanın arkasında sağlayacağız. Şu koridoru kullanamıyorduk. Geçen sene çok rahat kullanmıştık.
Bu kapsamlı sağlık gücü, etkinlik sırasında olası acil durumlara hızlı ve etkili bir müdahale yapabilme kapasitesiyle etkinliğin sorunsuz bir şekilde geçmesine önemli bir katkı sağladı. Ekipler, özverili çalışmalarıyla etkinliğin düzenlenmesinde önemli bir rol oynarken, yüz on iki acil sağlık ekibi ve U M K E ekibine özel teşekkürlerimizi sunuyoruz. Sağlık hizmetlerindeki bu yüksek profesyonellik ve mükemmel koordinasyon, toplum sağlığına olan bağlılığımızı bir kez daha vurgulamaktadır. Bu anlamlı etkinlik, ülkemizin sağlık alanındaki güçlü altyapısını ve güvenilirliğini bir kez daha gözler önüne sermiştir. Katkı sağlayan herkese teşekkür eder, daha birçok başarılı etkinliklerde buluşmayı dileriz.